Türker Ertürk ile Gündem. Sevgili Radyo Anatolia dinleyenleri, iki hafta aranın ardından bir Türker Ertürk'le Gündem programında daha birlikteyiz. Emekli Amiral Sayın Türker Ertürk ve sunucunuz ben Senem Gökdağ, ülke gündemini değerlendirmek üzere sizlere Türkiye'den sesleniyoruz.
Radio Anatolia.
Bu hafta on altı Nisan'da Türkiye'de gerçekleştirilen referandumun sonuçlarına ilişkin yorumlarıyla Sayın Ertürk aramızda olacak. Programa öncelikle hoş geldiniz Türker Bey. Oldukça yorucu ve yoğun bir dönem geçirdiniz. Nasılsınız diye sormakla başlayalım.
Hoş bulduk. Size iyi yayınlar diliyorum. İyiyiz Allah'a şükür. Bayağı koşturduk. Normal şartlar altında netice böyle olmazdı. Sanıyorum bunu konuşacağız.
Hı hı.
Ama mücadeleye devam edeceğiz. Ülkemizi evelallah kimseye kaptırmayız.
Peki. Ardından çokça konuşulan ve akıllarda da epey soru işareti bırakan bir referandum yaşadık. Bugün sizden de bu referandumun sonuçlarına yönelik yorumlarınızı alacağım. Şimdi iktidar tarafından her ne kadar halk iradesi evet dedi açıklaması gelmiş olsa dahi bizim gerek sosyal medyada gerekse bazı basın yayın organlarında yayınlanan videolar ve yazılar neticesi şaibe var mı sorusu akıllara geldi. Öncelikle şunu sormak isterim. Size göre genel hatlarıyla nasıl bir referandum yaşadık?
Şimdi tabii sadece geçtiğimiz pazar yaptığımız referandumu konuşmak yetmez. Bu referandumun öncesi var, meclisteki görüşmeler var. Pazar günü yaşadıklarımız var ve sonrasında yaşadıklarımız var. Hepsini bir bütün halinde değerlendirirsek, emin olun çok partili siyasi tarihimiz bundan daha karanlık bir sayfa yaşamadı. Bu bir kara leke olarak tarihe geçecektir diye düşünüyorum. Gerçekten bu yaşadıklarımızı kıyaslasak kıyaslasak ne ile kıyaslarız diye düşündüm. Biliyorsunuz Almanya'da on dokuz Ağustos bin dokuz yüz otuz dörtte bunun gibi bir halk oylaması yapıldı. Onun da öncesi, sırası ve sonrasında yaşananlar bizim yaşadıklarımıza çok benziyor. O referandumda da tüm siyasi güçleri tek elde toplamak için halk oyuna gidildi. Ama tabii ki demokratik değildi. Baskı vardı, zulüm vardı. Evet, bizim yaşadıklarımızla bin dokuz yüz otuz dörtte Almanya'da yaşananlar gerçekten birbirine çok benziyor. Şimdi hani ben bunları sadece basında görmedim, televizyonlarda izlemedim. Zaten televizyonlar böyle şeyleri vermiyor.
Bu mücadelede bir sürü yurtsever gibi ben de Anadolu'nun çeşitli yerlerinde dolaştım. Yaşananları gördüm. Bakın, büyük şehirlerde yaşayanlar Anadolu'nun nasıl bir ortam altında halk oylamasına gittiğini anlamakta gerçekten müşkilat çekerler. Çünkü Anadolu'da yaşayan insana, illerdeki, ilçelerdeki, hatta köylerde yaşayan insanlara evete yönelik olarak baskı, zulüm ve mezalim vardı. Siyasi iktidar, işte biliyorsunuz, en tepesinden başlayarak valilerine, kaymakamlarına, belediye başkanları, yargı ve emniyet ile gerçekten halkın üzerine karabasan gibi çöktüler.
Hı hı.
Onları zorla evet dedirtmeye çalıştılar. Şimdi bu faşizan bir baskı içinde gerçekten görevini yapan devlet memurları, ne bileyim kaymakamlar, belediye başkanları veya valiler var mıydı? Tabii ki vardı, yapmaya çalıştılar. Ama onları ben genel zorbalık, genel faşizm çölü içinde sadece bir vaha olarak nitelendiriyorum. Biliyorsunuz vahanın var olması tüm genelin çöl olmadığı anlamına gelmez. Bir de biliyorsunuz evet için medya ellerindeydi. Sabahtan akşama kadar halkı yalan bombardımanına tabi tutuyorlardı. Ben ve benim gibi insanlar hayır için çalışanlara her türlü engelleme, salon vermeme, saldırı, tehdit, şantaj, hakaret yapılıyordu. Siz biliyorsunuz Senem Hanım, devletin en tepesinden hayırcılara en olmadık hakaretler yapılıyordu. Bunu kabul etmek mümkün değildi. Bir de tüm Anadolu şehirleri haram parayla, gerçekten bu böyle. Hem haram parayla hem devletin parasıyla finanse edilen, içeriği yalan ve dolan olan afişlerle, pankartlarla, elektronik görsellerle süslemişler. Ses ve görüntü kirliliğine mutazarrır etmişler halkı. Adeta işkence yapıyorlar. Ne diyorlar? Evet de kurtul.
Hı hı.
Hatta insanların aşlarıyla, işleriyle oynuyorlar, tehdit ediyorlar. Evet derseler iş vereceklerini söylüyorlardı. Bakın ben bunları bir yerde okumadım. Ben bunları yaşayarak gördüm. Ne bileyim Trabzon'da hava meydanına indikten sonra şehre kadar o çevre kirliliğini, o e, saldırganlığı, meydanlardaki o görsellerle halka karşı yapılan zulümü gördüm. Hani eşit şartlar altında, hani silahların eşitliği prensibi vardır ya.
Eşit şartlar altında bir halk oylamasına mı gitmek? Hayır. Yani bunu kabul edebilmek mümkün değil. Bir de biliyorsunuz o hal vardı. O hali gerektiren, o halin devamını gerektiren hiçbir neden olmamasına rağmen o hali devam ettiriyorlardı. Niçin? Başkanlık sistemine geçerken işte mıntıka temizliği yapabilmek için, evete yönelik halkın üzerine çökebilmek için, karabasan gibi çökebilmek için ne yapıyorlardı? O hali devam ettiriyorlardı. İşte halk oylaması günü yaşadıklarımızı gördünüz. Buna rağmen halk esasında evet demedi. Gerçekten takdiri şayan bir duruş diyorum ben Türk milletine. Bakın hile yaptılar. Hani siz şaibe filan dediniz ya, şaibe filan değil. Halk oylamasında hile yaptılar, düzenbazlık yaptılar. Bakınız Yüksek Seçim Kurulu, Seçim Kanunu'nun iki yüz doksan sekiz sayılı Seçim Kanunu'nun doksan sekizinci maddesi diyor ki sandık kurullarının mühürünü taşımayan oylar geçersizdir diyor. Nedir? Yasanın bir açık hükmü var. Peki A K P ne yaptı? Baskı yaptı. Kime? Yüksek Seçim Kurulu'na, başkanına. E çünkü devlet ellerinde. Size şöyle söyleyeyim. FETÖ'cü diye ne yaparlar? İçeri atarlar. Zaten Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın bu konuda basında çeşitli yerlerde çıkan şüphesi de var. E, baskıya boyun eğdiler. A K P'nin istediğini yaptılar. Yani size yine şöyle söyleyeyim. Evrensel bir kural vardır. Oyun başladıktan sonra kurallar değişmez. Ha, buyurun, buyurun.
Peki şimdi Yüksek Seçim Kurulu dediğiniz gibi oyun başladıktan sonra kural değişmez. Ancak oylamaların sonuçlanmasından hemen önce mühürsüz oy pusulalarında dışarıdan getirilmiş olduğu ispatlanmadıkça kabul edeceği açıklaması geldi. Ama oylamanın ardından yurt dışında, yani öte yandan yurt dışında Y S K bunun tam tersi bir karar aldı, bu oyları saymadı. Bunun üzerine muhalefet partisi C H P'nin itirazları oldu. Hatta halk genelinde itiraz dilekçeleri Y S K'ya ulaştırıldı ama Y S K'dan, yani Yüksek Seçim Kurulu'ndan alınan netice olumsuz. Bu konuda da bir değerlendirme almak istiyorum. Başladınız gerçi ama.
Yüksek Seçim Kurulu A K P'den talimat alıyor. Yüksek Seçim Kurulu devletin en tepesinden, yani başkanlık sisteminden yana tavır koyan, irade koyan nereden? Odaklardan emir alıyor. Yasaların gereğini yapmadı, tarafsızlık ilkesine bağlı kalmadı. İşte bunları daha önce Yüksek Seçim Kurulu biliyorsunuz bu konuda seçim iptal etmişken, yeniden seçime gidilmişken burada böyle bir karar verdi. Benim için Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararı gayri yasaldır ve meşru değildir. Benim için gerçekten yok hükmündedir.
Bir de şunu söyleyeyim, bu halk oylaması gerçekten adil olmayan bir ortamda geçti. Devlet gücünü namütenahi olarak evet lehine kullandılar. Hayırdan halkı caydırabilmek için faşizan baskı kurdular. Bu anayasa değişikliği için meclis oylamasında nasıl rezillikler yapıldığını siz biliyorsunuz. Herkes gördü. Yani bunu halkın gözünden kaçırmak mümkün değil. Senem Hanım, bu bütün rezilliklere ve kepazeliklere rağmen halk oylamasının henüz resmi olmayan, benim için kabul edilmesi mümkün olmayan sonuçlarına göre bile yüzde elli bir evet, yüzde kırk dokuz hayır. Size şöyle söyleyeyim, bu normal şartlar altında geçmeyen, faşist bir baskı altında geçen seçimi dünyanın neresinde yaparsanız yapın, evetler ne olurdu biliyor musunuz? yüzde yetmiş beş seviyesinin altına düşmezdi. Bunun için söylüyorum biliyor musunuz? Halkımızı, halkımızın iradesini, sağduyusunu tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu baskılara tabii ki yenilenler vardı ama bulundukları şartlar itibariyle onları da mazur görebilirim. Ama halkın yarısı ne dedi? Bu işe hayır dedi. Bir de size şöyle söyleyeyim Senem Hanım, dünyanın hiçbir yerinde ve tarihin hiçbir döneminde, yani bunun aksini gösteremezsiniz. Hiçbir devletin kurucu iradesi siyasi iktidarlar tarafından, sandıklar tarafından değiştirilemez. Bakınız, değiştirilemez ve tarih böyle bir şey kaydetmemiştir. Ama bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Türkiye'de rejim değişikliği yapmak istiyorlar. Yapabilirler mi? Asla yapamazlar. Daha sonra yapılan açıklamaları gerçekten büyük bir talihsizlik olarak nitelendiriyorum. Kurucu iradeye esasında halk sahip çıktığını gösterdi. Bir de şöyle bir şey var. Bakınız, anayasa ve yasalar hepimiz için geçerlidir. Yani devletin üst düzey yöneticileri anayasayı ve yasaları ihlal edebilir ama sıradan halk uymak zorundadır yaklaşımını gösteriyorlar. Bu asla kabul edilemez.
Peki sizce bir ülkenin anayasası değişecek. Milli iradenin yüzde elli barajında olması normal midir? Yani bir vatandaş olarak bana sorsanız bu referandumun sonuçlarındaki değerlendirmede en az yüzde yetmiş olarak alınmasını tercih ederdim. Yani yarısı evet diyor, yarısı hayır diyor. Zaten burada da bir çelişki var gibi. Bir anayasa değişecek ama oran yüzde elli bir. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Biraz
Görüşünüz ne?
Senem Hanım, tespitiniz çok doğru. Anayasalar esasında toplumsal uzlaşma metinleridir. Yani nitelikli çoğunlukla bazı şeyler yapılabilir. Ezici çoğunlukla yapılabilir.
Hı hı.
Ne bileyim, ben yaptım oldu mantığıyla, yok yarısından birisi hile ve ittirmeyle, faşizan baskıyla zorla kabul ettirilmesi mümkün değildir. Belki bugün için bunu yaptığınızı zannedersiniz ama toplumda büyük yaralar açarsınız, toplumu çatıştırırsınız. Gerçekten doğru değil. Bakın, süreci ben anlatmaya çalıştım. Süreci bizzati yaşadım. Evet'e yönelik zorbalık vardı, devlet gücü vardı, hile vardı, madrabazlık vardı. Y S K ile yürütülen yasa dışılığa rağmen işte toplumun yarısı sizin söylediğiniz gibi on altı Nisan'da hayır dedi. Bir de bu toplumun hangi yarısı, onu da esasında bilmiyorum, belki analiz etmek lazım. Bir harita üzerinde çalışılınca bu çok net ortaya çıkıyor. Bakınız, bu hangi yarısı biliyor musunuz? Türkiye'yi sırtlayan, ondan sonra Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının çoğunu üreten, katma değerin ezici bölümünü yaratan, eğitimli, öğretimli, yüz akı bölümü. Hatta ne diyeyim biliyor musunuz? Tabii ki bizim halkımızın hepsi nitelikli insanlardan müteşekkildir ama bugün hayır diyenler nitelik bakımından Türkiye'nin daha üst düzeydeki nitelikli insanlarından müteşekkildir dersek gerçekten yanlış bir değerlendirme yapmayız diye düşünüyorum. Hatta harita üzerinde inceleyin. Bakınız, evet vermiş yerlere bakın ayrıntı olarak. Ne bileyim, İç Anadolu bölgesine, Karadeniz bölgesine. O evet vermiş yerlerde bile nitelikli bölüm yine hayır vermiş, biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani bu bir tesadüf olabilir mi? Ama biliyorsunuz ki iktidar daha önceki söylemleriyle, icraatlarıyla neye düşmanlık ediyor? Bu nitelikli kesimimize, yani eleştirel akla sahip, bilim egemen kafalı insanı yetiştirmesi gereken eğitim ve öğretim sistemimize de düşman. Hatta işte dört artı dört artı dört denen çağdaş olmayan eğitim ve öğretim sistemini bunun için getirdi. Çünkü çağdaş eğitim ve öğretim alan insanlar biat etmiyor, sorguluyor, yapılan kepazelikleri daha rahat görüyor.
İşte bunun için eğitim sistemi değiştirildi. Öyle bir iklim yaratılmasına çalışılıyor ki daima bugün yapılan kötülükleri sorgusuz sualsiz kabullenecek ve destekleyecek bir toplum yaratmaya çalışıyorlar. Ama bununla bir yere varmak, bununla Türk toplumunu e, ne bileyim çağdaşlaştırabilmek gerçekten mümkün değil. Bir de Türk halkını kandırmaya çalıştılar. Hem zorbalık yaptılar hem de din istismarı yaptılar. İşte ele geçirdikleri medya aracılığıyla bu daha önce de söylediğim yalan bombardımanı yaptılar. Halkın kutsal duygularını kaşıdılar. Onları bu şekilde kandırmaya çalıştılar. Hatırlar mısınız? Bugünkü iktidar bunu on altı Nisan öncesinde de yaptı. Daha önceki seçimlerde de yaptı çok. Umrelere gitmek, oralarda ihramlar giymek, he, kutsal yerleri ziyaret etmek, pozlar vermek, resimler çektirmek ve bunu da basın vasıtasıyla nereye? Anadolu'ya pompalamak. Esasında bunlar hep seçimlere ve referanduma yönelik kandırma, aldatma operasyonlarıydı. Bakın, eğitim ve öğretimin yanında toplumun bağışıklık sisteminin en önemli etmenlerinden birisi de asgari ekonomik yeterlik seviyesine sahip olmak. Ne demek mi istiyorum? Yani siz eğer fakirseniz, yani cebinizde paranız yoksa, niye bunları söylüyorum? Çünkü bunları gördüm. Geleceğinizden endişeliyseniz, çocuklarınız işsizse, ister istemez iktidarın baskıları yönünde oy kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Hatta öyle yerlerde gördüm ki mesela parti adı vermek istemiyorum ama muhalif bir partinin üyesi, o muhalif partinin ilçe merkezinde bir mitingi oluyor. Belediye başkanı ikaz etmiş, gitmeyin oraya diye. O da destekliyor olmasına rağmen o mitinge gidemiyor. Niçin? Çünkü belediyeden çocuğu için iş istiyor.
Hı hı.
Yani demek istiyorlar ki bize evet ver, biz de senin çocuğunu işe alalım. Bakınız, bu esasında bir partizanlığın en üst düzeyde olduğunu gösterir. Bunu da kabul edebilmek mümkün değil. Bakınız, Türkiye haritası üzerinde nitelikli, eğitimli, öğretimli, asgari ekonomik seviyede olan insanların daha kolaylıkla hayır dediğini size anlatmaya çalıştım. Tabii ki aynı şeyi yurt dışında da görebilmek mümkün. Bakınız, hayır oranları özellikle beyin göçü verdiğimiz yerlerde yüksek. Nerede yüksek? Amerika Birleşik Devletleri'nde yüksek, Kanada'da yüksek, İngiltere'de yüksek.
Hı hı.
Hatta birkaç örnek de vermek mümkün. Mesela Los Angeles'ta, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin batı sahilinde yaşayan Türkler çok nitelikli. Genelde iş adamı, üniversite hocası, gerçekten hep beyin göçü nedeniyle oralara yerleşmiş insanlarımız.
Hı hı.
Los Angeles'ta hayır yüzde doksan üç çıktı.
Chicago'da yüzde doksan çıktı. Londra, orayı da görev yaptığım için biliyorum, yüzde seksenin üzerinde çıktı. Kanada'da, orada da özellikle Vancouver'da, yine batıda yüzde seksenin üzerinde hayır çıktı. Yani bu gösteriyor ki gerek yurt içinde gerek yurt dışında eğitim öğretimi yüksek insanlar, yani eleştirel akla sahip, sorgulama yeteneğine sahip insanlar ne yaptılar? Bu gidişin doğru gidiş olmadığını, parlamenter sistemden ayrılmanın ülkeyi felakete götürebileceğini çok kolaylıkla gördüler ve bir şekilde o kazanımları onların bağışıklık sistemiydi. Yani iktidarın yalanlar ve dolanlar üzerine inşa ettiği bu saldırıdan bir şekilde kendilerini korumuşlardı. Ama özellikle İç Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesi, özellikle bölgenin fakirliği ve eğitim öğretim oranının düşüklüğü nedeniyle burada bağışıklık sisteminin düşük olduğu yerlerde bu zorbalık, bu yalan ve dolan üzerine toplumsal mühendislik işte bir şekilde biraz fark etti ve sonuç olarak nedir? Sokakta gördüğünüz iki kişiden birisi ne diyor iktidara? Rejim değişikliği yapamazsın diyor. Hatta biliyorsunuz bütün büyük şehirleri kaybettiler.
Hı.
Bu esasında iktidar için bu yatırımlarına rağmen, yani ne yatırımı, her türlü mali imkanları seferber etmelerine rağmen, örtülü ödeneklerden devletin her türlü namütenahi imkanlarını seferber etmelerine rağmen arzu ettikleri hedefe ulaşamadıklarını gösteriyor.
Şimdi aslında eğitim ve öğretim beraberinde sorgulamayı getiriyor. Sorgulama yönünden insanların gelişmesine yardımcı olduğu için siz son yazınızda da belirtmişsiniz. Nitelikli insan gücü hayır dedi diye. Aslında çok doğru. Baktığımız zaman eğitim seviyelerine, eğitimin ve öğretimin nedenle önemli olduğu sonucu da çıktı bu referandumun sonucuyla birlikte. Şimdi yurt dışından da tepkiler referanduma çığ gibi büyüyor aslında. Bazı ülkeler, Belçika, Hollanda gibi ülkeler aşırı İslamcı Türk vatandaşlarına ülkeyi terk etme çağrısında bile bulundu. Şimdi bir de AGİT raporu var. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın raporuna göre de bu referandum adil bir referandum olmadı. Ancak Türkiye'nin AGİT raporuna verdiği bir de yanıt var. Onunla da ilgili ben sizden biraz dinleyicilerimiz için bilgi alabilir miyim? Türkiye'nin tepkisi ne oldu AGİT raporuna?
Tabii. AGİT'e girmeden önce o nitelik konusuna tekrar girmek istiyorum. Bakınız, nitelikli insan gücüne düşmanlık doğru değil. Bizi yirmi birinci yüzyıl çeyreğini yaşıyoruz şu anda. Dünya başka bir yere doğru gidiyor. Bizi bir yerlere doğru taşıyacak olan nitelikli insan gücümüz. Buna düşmanlık etmek ülkemizin geleceğini dinamitlemek demektir.
Bir de demin söylediğim gibi dünya farklı bir yere gidiyor. Bakınız her geçen gün eğer niteliksiz bir insan gücünüz varsa niteliksiz insan gücünün ekonomik ve askeri değeri ne yazık ki yok oluyor. Size şunu temin ederim, yirmi birinci yüzyılın sonuna geldiğimizde tamamen niteliksiz insanın ekonomik ve askeri değeri yok olacak. Ama iktidar hem nitelikli insan gücümüze düşmanlık ediyor hem de nitelikli insan gücümüzü çoğaltacak eğitim ve öğretim sistemini ne yapmıyor? Gereklerini yerine getirmiyor. Hatta dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle de ne yapıyor? Nitelikli insan gücünün yetişmesini engelleyecek tertip ve tedbirleri alıyor ve toplumu e, sorgulayan toplum olmaktan çağ dışı geriye doğru bir rotada ne yazık ki sürüklüyor. Şimdi gelelim Agit'e. Agit'in söylediklerine katılmamak mümkün değil. Zaten biz bunları burada ziyadesiyle yaşadık. Diyor ki bu halk oylaması eşit ve demokratik koşullarda yapılmadı. Peki doğru mu? Şöyle söyleyeyim, Agit'in söylediklerinde eksiklik var, fazlalık yok. Hatta Agit aynı zamanda Yüksek Seçim Kurulu'nun mühürsüz oy pusuları hakkında verdiği kararında yasa dışı olduğunu, oyun başladıktan sonra kuralların değiştiremeyeceğini referans yapıyor. Bu tabii bir ön rapordu ama bu antidemokratik, faşizan baskı altında halk oylamasına gitmemizin müsebbipleri bu ön rapora isyan ediyorlar. İsyan etmekte gerçekten hakları yok. Şimdi gözlemci raporlarından sonra nihai raporlar belli olacak. Sanırım bu dönemde Avrupa'ya taviz vererek raporu yumuşatmak istiyorlar. Batı tarafından tanınırlık elde etmeye çalışıyor şu andaki irade. Yani televizyonlarda, radyolarda ey Avrupa, ey Agit gibi bağırış çağrışlara, yalanlara inanmayın siz. Esasında el altından hatta rüşvet veriyorlar. Ama hangi rüşvet? Ceplerindeki parayı değil, ülkemizin geleceğini satarak, ülkemizin çıkarlarından taviz vererek, Batı'ya rüşvet vererek bir şekilde on altı Nisan'a meşruiyet kazandırmaya çalışıyorlar. Bakalım göreceğiz neler çıkacak. Bir de size şöyle söyleyeyim, on altı Nisan'da yaşadıklarımızı gördünüz. İki sene sonra ne olacak? Cumhurbaşkanı seçimi olacak. Eğer bu şartlarda olacaksa ki öyle gözüküyor, kabul edilemez. Yani eğer siz şimdi on altı Nisan'daki bu antidemokratik ve adil olmayan koşullara rıza gösterirseniz iki bin on dokuzda yapılacakların önünü alabilmek mümkün değildir. Allah bilir. Evet demeyenlere, iki bin on dokuzda istenilen, gösterilen adaya oy vermeyenleri bu irade ne yazık ki kurşuna bile dizebilir diye düşünüyorum.
Peki son olarak referandumla ilgili çok fazla şaibe var. Yani gözlemlediklerimiz de var aslında. Adil olup olmadığı ile ilgili sizin konuşmalarınızı da dinledik. Çok adil bir referandum olmadığı kanaatindeyim ben de açıkçası. Peki bu referandumun bu saatten sonra bir iptali söz konusu olabilir mi sizce?
Doğrusu iptal etmektir. Bu referandum iğneden ipliğe, yani öncesi, sırası ve sonrasıyla anayasa dışıdır, yasa dışıdır, adil olmamıştır, oylar çalınmıştır, mükerrer kullanılmıştır. Hatta size şöyle örnekler söyleyeyim. Urfa'da insanlar var, ikametgahları orada, batıda çalışıyorlar ama doğuda birisi alıyor eline mühürü, iki yüz ellisine birden evet basıyor. Hatta sosyal medyada bunlarla birlikte çalkalanıyor. Hatta bunun görüntüleri var. Bunların her birisi esasında bir ihbar niteliğinde.
Hı hı.
Yüksek Seçim Kurulu bunları alıp masaya yatırıp incelenip ona göre bir hal tarzı bulması lazım. Ama o hal tarzı siyasi iradenin hal tarzı, Türk halkından yana taraf göstermiyor. Tarafsızlığı bozulmuş, yasayı ihlal ediyor. Doğrusu iptal etmek, ama iptal edilmez de bu durumu devletin gücü elindeyken zorlayarak kabul ettirilmeye çalışılırsa ne olur? Toplumda gerginlik olur, toplumda huzursuzluk olur ve bu toplumu bu şekliyle yönetemezsiniz diyorum ben.
Peki biz yine gündemi sıcağı sıcağına takip etmeye devam edeceğiz. Referandumun sonuçlarına ilişkin gelişmeleri de takip etmeye devam edeceğiz. Umarım ülke adına sağlıklı gelişmeler olur diyorum ben.
Radyo Anatolia.
Çok teşekkür ediyorum bu haftaki değerlendirmeleriniz, değerli yorumlarınız için Türker Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah ülkemiz için hayırlı ve iyi şeyler olur. Bu gerginlikler ortadan kalkar. Bu gayrimeşru durum düzeltilir diye umuyorum, ummak istiyorum. Ben de aracılığınızla tüm izleyenlerimize ve dinleyenlerimize saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyorum.
Çok teşekkürler. Bir Türker Ertürk'le Gündem programının da sonuna geldik. Program tekrar yayınlarımızı Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri de yine aynı saatte dinleyebilirsiniz. Haftaya yeniden görüşebilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Türker Ertürk'ün hazırlayıp sunduğu Gündem programını dinlediniz.